Yeni bir güne Bismillah dedik, başladık. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bir poğaça yapalım sizle birlikte. Sütümü ılık kıvama getirdim. Şekerimi getirdim. Burada 4 su bardağı ılık süt var. Şimdi bunu hamur yoğurma makinesinin kabına dökelim. Şöyle bir bakayım. Tamam, ılık, sıcak değil çok fazla. Maya döktüm. Şundan. Şimdi şeker dökeceğim. 2 yemek kaşığı dolu dolu. Diğer makinaların en güzel özelliği bu tarafının yukarı kalkması. Yani şu kısmının yukarı kalkması. Kolayca böyle tüm malzemeyi dökebilmeniz. Fakat bunda olmuyor. Şimdi böyle döktüm sütünü, mayasını, şekerini. Şöyle bir karıştıralım. Bu burada aktif hale gelsin. Yumurtalı ekmek yapacaktım. Mustafa dedi anne tost yapar mısın? Tamam o zaman dedim. Hadi o zaman hem babana hem sana tost yapayım. Emre ile de kendime de yumurta haşlıyorum. Tost makinesinde tost güzel oluyor ama bu ocaküstü aldığımda çok daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Dünyadanlığı dökerken biraz fazla geldi. Ben de çay bardağına aktardım. Şunu da dökeyim. Yumurta koymuyorum. İsterseniz siz koyabilirsiniz yumurtanın akını. Tuzunu da ilave edelim. Aparatını da taktık. Aslında bu aparatla sıvılar karıştırılmıyor ama ben şöyle dedim azıcık bir karıştırayım. Şimdi elle yoğurmak farklı. Tabii ki bununla daha farklı. Böyle elle yoğurduğun zaman ayarını biliyorsun. 8 su bardağı un oldu.
Hızlı ayar aldım. Bakın ne oldu. Of of.
Tüh. Temizle şimdi buraları.
Yaklaşık herhalde 10-11 su bardağı un gitti. Tabii ki kazalar yaşadık. Döküldü her tarafa. Aslında üstünün bir aparatı var. Onu kullansam daha iyi olacak. O zaman böyle sıçrama falan olmaz. Kıvamı da herhalde arkadaşlar. Evet, iyi. Şimdi birazcık daha yoğursun. Üzerinde kapatayım, streç filmle mayalansın. Şöyle hız ayarları da çok güzel. Şu an mesela çoğaltayım size.
Yok, çoğaltmayayım. <laughs> Makine gidiyor.
Mutfağımı bitirdim. Ocağımı, tezgahımı, her yerimi domestosladım. Böyle var ya, un her tarafa sıçramıştı. Tabii ki ilk deneyim. Un miktarı güzel oldu. 10-11 su bardağı, 4 su bardağı ılık süte, 1 su bardağı sıvıya. Bir de bir gösterdim, o çay bardağıyla koydum. Tüm malzemeleri zaten sizinle paylaştım. Zaten unu şöyle söyleyeyim, 9'dan sonra daha dikkatli koyun. Yavaş yavaş un miktarını da ayarlayacağım. Her şeyini, dilini çözeceğim. Ama bir daha yaparken bunun bir aparatı var. Arkadaşlarım şunu koyacağım. Çünkü tekrardan bir sıçrama oldu. O kısmı çekmedim. Emre gelmişti mutfağa. Unu dökünce, o da hızlatınca Allah Allah, burası böyle bir savaş alanı oldu. Hamurumun da dili düşmüş. Maşallah canım benim. Bakar mısınız? Şimdi hemen peyniri de rendeledim. Bunu hemen şöyle bir havasını alıp güzel de şekil verelim. Bunu fırına vereceğim. Şöyle sade de paylaşayım sizinle. Bunu fırına verdikten sonra çok yaşa şey yapacağım. Burayı süpürüp sileceğim, çıkacağım. Fırın çalışırken mutfakta asla durulmaz. Hadi bakalım. Bismillah. Ay, güzel oldu. Vallahi elinizi hiç bulaştırmadan hamuru yoğurduk. Allah'ım da güle güle kullanmayı nasip etsin. İsteyen herkese daha iyisini, daha güzelini nasip etsin. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle bezeleri ayıralım. Hamur yoğurma makinesi efsane yoğurmuş. Pürüzsüz. Gerçi ben de böyle yoğuruyorum. Ne kadar böyle güzel yoğurursanız hamuru o kadar güzel oluyor sonuçlar. Aynen şöyle açtım. Aslında bir tane böyle Yelda'ya giderken şundan alsam iyi olur. Kendisinin hamur işleriyle arası yok ama ben gittiğim zaman da böyle lazım oluyor. Şöyle peynirini koydum, rendeledim. İsterseniz bilmiyorum, karışık böyle içine biber, yeşil biber de doğrayabilirsiniz. Şimdi şu kısmı şöyle yapıyorum. Zaten çoğunuz da biliyorsunuzdur.
Böyle katladık. Şimdi hızlı bir şekilde bunu da yapayım. Köy peyniri arkadaşlar. Biraz böyle suda beklettim. O tuzu çıksın. Aynı bildiğiniz kaşar peyniri gibi. Sağ olsun annemin ellerine sağlık. Güzel tepsi mayasına gelmiş. Bayağı böyle bir kabarmışlar. Şimdi diğer tepsinin üzerine de sofra bezi örttüm. Fırını çalıştırdım. 200 derece fanlı ayarda çalıştırıyorum. Fırınımdan çok memnunum. Profilo marka, döküm. Döküm olduğu için maalesef mesela fırın temizlemeleri görüyorum. O kadar güzel temizleniyor ki her aparat çıkıyor. Benim maalesef çıkmıyor arkadaşlar. Sadece bir temizleme bir ayarı var. Arada sırada o yüksek ayara getiriyorum ama ancak o kadar. Ama pişirmesi güzel oluyor. Yine alır mıyım? Yine alırım. Döküm olduğu için yani güzel de böyle pişiriyor. Evde pekmezim olmadığı için çok az bir süt ilavesi yaptım. Poğaçamız hazır. Birgül de geldi. Şimdi kahve yapıyorum. Beraber şimdi kahvemizi içeceğiz. Şöyle poğaçaların da içini göstereyim size. Aynen bu şekilde oldu. Yumuşacık oldu fakat şu an çok sıcak. El süremiyorum. Deneyecek olan arkadaşlara da kolay gelsin. Afiyet olsun. Şimdi ne diyeceğim size? Ay birazcık esmeye başladım. Birgül geldi. Peşine ablası Binnur da geldi. Kahvemizi içtik. Yaptığım poğaçalardan ikram ettim kendilerine. Bayağı bir uzun oturduk arkadaşlarım. Dün değil evvelsi gün videomun yorumunun altına, videonun altına da bir arkadaş Birgül'le görüşmüyor musunuz diye yani yazmış. Ben de yazdım. Tabii ki görüşüyoruz yani ama kendisi videoda çıkmak istemişti. Bir eleştiri olmuştu. Ondan sonra da daha da çıkmak istemiyorum Aysun dedi. Ben de onun bu kararına saygı duyuyorum. O yüzden videolarda göstermiyorum. Aramızda herhangi hiçbir problem yok. Yemek olayını halledeyim. Birazdan da dışarı çıkacağız. Başsağlığına Alanyurt'a gideceğiz. Mikail'in kuzeninin hanımının kardeşi. Çok genç yaşta malum o hastalık, hiç ağzıma bile almayayım. O hastalıktan kaybettiler. Çok genç yaşta, 40 yaşında olması gerekiyor. Allah mekanını cennet eylesin. Onlara bir başsağlığına gideceğiz arkadaşlar. O yüzden yemeği halledelim. Sonra gidelim. Ay video konuşurken yemedim, eridim, bittim. Bakar mısınız? Yüzükler geldi. Şöyle sizinle de paylaşayım. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. İnşallah o güzel günleri de sizinle paylaşırım. Rabbim bu yolda olan tüm gençlerimize de Allah'ım yardım eylesin. Yollarını açık eylesin. Alım kolaylığı versin. İnşallah. Şöyle açıp bakalım. Nasıl açılıyor bu?
Ha, şöyle açılıyor. Bildiğiniz düz klasik model. Böyle tercih ettiler. Netlemedi ama Ayşenur ve Emre sonsuzluk işareti. Allah'ım bu yolda bir ömür boyu mutlu etsin. Tüm gençlerimiz içinde de benim yavrularım. Böyle kızlar. Hadi bakalım. Yüzükler alındı. Şimdi bir tanışma olacak. Sonra Kasım ya da Aralık gibi de Allah'ın emri anılacak. İnşallah. Tekrardan böyle koyalım. Kalktın mı?
Yani müthiş.
Sen kaçta gideceksin? Emre de şimdi kalktı. O da işe gidecek. Böyle arkadaşlar. AVM'ye ışınlandık şimdi. Ben böyle birkaç mağaza gezmem gerekiyor. Mikail de büyük bir ihtimalle dışarıda bekler. Şu an arkadaşlar çok güzel bir haber aldım. Yarın Mikail <laughs> gündüz çalışıyor. <laughs> Darısı oğlumun.
Ben sana ne yapayım da hayret bir şeysin.
O evde birisi olduğu zaman iş güç yapılmıyor. Darısı oğlumun başına. En iyi var diye sabah gidip akşam geleceğim. En güzeli. Hadi gel bakalım. Burada birazcık ben bakınca sonra Alanyurt'a dediğim gibi başsağlığına gidiyoruz. English Home'a da epeydir gelmemiştim. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Şu an benim yanımda kim var? Bakın. Sırf dışarı sıcak diye, <laughs> içerisi serin diye. O da girdi içeri. Ay ne güzel yağdanlık. Şöyle birazcık gezinelim sizlerle de. Ben de bunun grisiyle kırmızısı var. Ne kadarmış? Fiyat bu. Şu da güzel. Şu 274 indirimli fiyatı. Çok da şık. Çok güzel. Aynı şekilde böyle siyahı da var. Kızlar ikili kahve fincanları da bu fiyatta 200 yani 300 TL'den bu fiyata düşmüş. Şöyle modelleri de bu şekilde. Böyle. Şu maviler, şu güzel. Şu böyle pek hoşuma gitmedi. Bardak altlıkları. Şöyle rastgele bakıyorum. Bu da taksitli. Bu fiyat peşin bu fiyat. Neymiş? Kokulu mu? Böyle.
Mikail dışarı çıkmış. Battaniye gibi halılar. Çok güzelmiş. Bunlar makineye atılıyor mu? Şunlar şöyle dikkatimi çekti. Şunları da paylaşayım sizinle. Şöyle bakın, aksesuar. Çok güzelmiş. Fiyat 109 TL indirimli. Tabii ki taksitli olunca da fiyatı değişiyor. Şöyle sepetler var, çiçekler. 109 TL. Bazı böyle değişik ürünler gelmiş. Şu tepsi aslında Ayşenur da bunu sever. Şöyle kızlar. 197. Şu da çok hoş değil mi? Arkadaşlar Migros'ta neden raflar bomboş? Aa, boş. Sizi bir yerden tanıyorum. Bilmiyorum, bir yerden. Yeni zamlar yükleniyor herhalde. Alacağınız ne varsa alın. Ay aslında ben de kendim için alsam Mikail. Güneş kremlerine bakalım da. Şunlar ne kadarmış? Hangi tarafta canım? Mikail baksana. Saç kremi. Şampuana bakalım. Oo, 415. Ama böyle yani fiyatlarda. Bakalım mı Rossmann'a şimdi? Saat kaç? Birazcık oyalanıyoruz çünkü Eyüp abinin işten çıkıp gelecek. Karı koca çalışıyorlar.
Şuraya bakalım.
Burada ne bakacağız? Şimdi mağazalar klimalı ya, o yüzden Mikail hemen direkt bakalım.
Artık şöyle güzel bir kot pantolon alırım kendime.
Bak burada bir alana bir bedava <laughs> var Mikail. Beni dene diyor.
Fiyatları arttırmışlar.
Güzelmiş.
Geçen hafta bakmıştım ben buna. 150-200 liraydı.
Bak bir alana bir bedava alabilirsin. Olmadı mı?
Bence yüzünü kapattı iyice.
Ay, ama zaten şuralarında güneş lekesi oluyor ya hep.
Tamam, o zaman güzel.
İyi mi?
Aha, iyi.
Alayım mı?
Sen bilirsin.
Kızlar ne diyorsunuz? Siyah mayonun üstüne valla bunun siyahı kalmadı. Yok maalesef, internette de baktım. Hepsi burada olsun, Trendyol olsun. Maalesef laciverti var, bir de bir yeşil tonu var. O da hiç güzel değil. Şu böyle gözüme güzel geldi. Şu anda bu fiyatta. Bilemiyorum kızlar ne diyorsunuz ama bir de beden de önemli. Large ve M kalmış. S kalmış. S. İşte buna da X large olsaydı iyi olurdu. Gerçi bu da olur bana ama birazcık böyle bol olsun istiyordum. Artık neyse. Şuna bakayım. Bundan vardı internette. Arkadaşlar Alanyurt'a geldik. Eyüp abilerin evine. Yol boyu için yapmış olduğunuz sohbet için teşekkür ederim Mikail Bey. Modunuz ne zaman yükselecek? Bunu bekliyorum. Hadi. Ne zaman yükselecek modu?
Allah Allah bizim.
Doğru yere geldik. Yo, doğru yer değil. Hayatım yanlış yer.
Şurası değil mi?
Hayır, burası değil.
Şurası şurası.
Ha, burası. E sen niye adamın evinin kapısının önüne park ettin?
Burası ya.
Eyüp abi gelmiş mi?
Sen gir de gelmiş herhalde, araba burada. Ben şey yaptım.
Ha. İyi tamam. Eyüp abi de Türkan'ın abisi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bu akşam da Türkanlar kapısının önünde kadınlarla birlikte komşularıyla semaver çay içecek. Ulan Türkan dedim var ya, yaşıyorsun bu hayatı. Şöyle kapısını çalalım. Aslında var ya şurada dışarıda otursak. Eyüp abilerden çıktık. Şimdi buradan Mürvetlere gidip geçiyoruz. Hem poğaçayı vereyim hem de arabalarında da ufak bir problem çıktı. Ufak diyorum ama belki büyük de bir problem olabilir. Yarın Belçika yolcuları, fakat arabalarından böyle ses geliyor. Akşamüstü her yer kapalı. Artık nasıl yaparlar bilmiyorum. Normalde sabah erkenden çıkacaklardı. Ama bu arabayla çıkamayız dedi. Mutlaka bir baktıralım böyle. Allah korusun yolda falan kalırlar. Benim adam sıcaklarda var ya, yemin ederim kendinde olmuyor. Ben böyle suyumu içtim. Şurada 2 su bardağı kalmış. Bunu da içersem su tamam mı? Değil. Eve gittiğimde birazcık daha içmem gerekiyor. Geçen gün de bir haber okudum. Bir tane bir kadın fazla su içmekten ölmüş arkadaşlar. Allah korusun. Bir tane bir kadın da sürekli meyveyle beslendiği için içecekle o da hayatını kaybetmiş. Tabii ki ben her şeyi bilinçli bir şekilde yapıyoruz. Şimdi böyle su içerken hep aklıma geliyor.
Niye güldün?
Su içerken ölse.
Allah korusun. Niye ölmemi mi istiyorsun?
Allah gecinden versin. Niye içtin?
Niye öyle bir şey dedin sen şimdi bana?
Sen diyorsun ya su içerken.
Ama güldün sanki, hoşuna mı gitti?
Niye hoşuma gitsin ya Allah.
Aa Mikail Bey lütfen.
Sataşmaya yer arıyorsun ya.
Yok sataşmayacağım. Çok sıcak. Hiç kavga edecek bile halim yok yemin ederim. Eyüpler'de çay içtik ama nasıl içtik bilmiyorum. Mikail dedi ki vallahi Terkan'a battım Aysun. Balkonda oturduk ama balkon bile esmiyor kızlar.
Sesini.
Arabada mı gezsek sabaha kadar? <laughs> Vallahi fena. Bu arada gıdığım da gidiyor. Şşt, şşt, gıdık.
Ya araba yola bakayım ben bakamam şimdi.
Benim gıdığım daha önemli. Lütfen gıdıma bakar mısın?
Süzülmüşsün. <laughs>
<laughs> Kız vallahi süzülüyorum ben ya. Bir de şuram böyle bir sarkma gibi oldu Mikail. Bak.
Ya bir şey olmaz hatun, bir şey olmaz. Oram sarktı, buram gitti, oram şey oldu.
Estetik yaptıracağım.
He he.
Niye yaptırmayayım mı?
Yaptı yaptı.
Ha?
Yaptı yaptı.
Aynen yaptırayım.
Gözlerini şöyle yukarı aldır.
Yok.
Tamam mı?
Kaş, kaş olur.
Burnunu şöyle diklendir.
Dudaklar?
Dudaklar da şöyle olsun. <laughs>
<laughs> Ne düşünürsün ki acaba öyle bir şey yaptırsak? Yok canım. Ay Allah özene bözene yaratmış canım. Değil mi?
Bizim buralar çok sıcak ya.
<laughs> Bu adam sıcaklar.
Sizde nasıl?
Sizin oralar nasıl kızlar valla?
Sizde nasıl gençler?
Allah'ım kolay. Bizim İnegöl daha böyle basık olduğu için daha fena. Çok. Anca bu yüksek kesimler falan esiyor. Evet. Bir şey diyeceğim mi? Düne göre bugün daha iyisin Mikail.
Sapasağlam ayaktayız.
<laughs> Sıcaklara sıcak ama sapasağlam ayaktayız.
Rejime falan gerek yok. Bu sıcakta zaten saunadayız gibi yani.
Ay vallahi.
Şöyle mi olur? Kulaklarda oynama oldu o zaman ya. Bak orada bir şey yok mu ya? Motorda bir şey yok.
Kardeşimle de vedalaştım, yeğenlerimle de vedalaştım, gelinimle. Allah yollarını açık etsin. Şu arabayı da bir sabah bir baktıracak. Sabah erkenden saat 7 gibi çıkar evden. İlk böyle hemen gider, bakar, baktırtırır arabasına. İnşallah bir problem çıkmaz değil mi? Parça marça bekleme falan gibi durumlar.
Artık bilmiyorum, ona bakınca anlaşılır ya.
Ha. O da olmazsa diyor giderim diyor. Sonra bir daha gelirim Türkiye'de de arabayı almaya falan. Yarın netleşir.
Vedalaşıyoruz Mürvet diyorum. Hadi canım Allah'a emanet ol. Hiç belli olmaz. Belki diyor kalırız diyor. Gitmeyebiliriz de. Dedim artık haberleşiriz yarın. Öyle. Tüm gurbetçi kardeşlerimize, tüm yolculuk yapanlara, evlerine gidenlere Allah kaza bela vermesin. Saat de 12'ye geliyor. Şimdi eve gittiğim gibi editimi yapayım. Yarın şöyle bir dip köşe bir temizliğe dalayım diyorum. Diyorum. Bakalım. Nasip kısmet. Şimdi kapanışımızı yapalım. Yorumlarınızı da okudum bir taraftan ama hiçbirinize geri dönemedim. Hakkınızı da helal edin. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin canlarım benim. Nokta dahi olsa bile bir emoji bırakırsanız çok sevinirim. Ne kadar yorum, ne kadar beğeni, o kadar sizi keşfete düşürüyor. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım nasılsınız? İyisinizdir inşallah sizler de. Sizleri de kanalıma davet ediyorum. Yüzünüzden hiçbir zaman gülücük eksik olmasın. Allah'ım da iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi.
Amin. Amin.
Amin mi? <laughs> Bir şey demek ister misin aşkım?
Ben zaten hep diyorum ya, 100 tane kalbi bozuk arkadaşım olacağını, 2 tane kalbi düzgün
Arkadaşım olsun.
can dostum olsun yeter ya.
Dostlarımız da var, sevenimiz de var, sevmeyenimiz de var. Allah'a şükür, Allah başımızdan da eksik etmesin.
Yok, eksik edebilir ya.
Kötüler bizimle olmasın.
Yok yok, her zaman zarar veriyorlar ya.
Sen de yedin mi darbe?
Çok.
Aa. Ay vallahi kızlar, bayağı bir su içtim. Orada da su içtim. Neyse su olayını bitirdik. Kapanış yapacaktım ben değil mi? Neyse kapatalım artık. Yarına inşallah sıkılmadan izleyeceğiniz bir video olmuştur umarım. Kapattım Mikail.
Kapatma, daha yeni başlıyoruz be.
Be arabayı çek de azıcık kullanayım be ya.
Hayatım geldik zaten ya.
Benim bu kaderimde çilekeş kaderim var. Ehliyet cüzdanda.
Sana ben ne diyordu?
Araba alacağım.
Sana ben tuşlu araba alacağım. <laughs>
Tuşlu. <laughs> Kendi kendine giden arabalar da çıkmış. Aa, ayarlıyorsun arabayı. Güzel böyle gidiyor.
O zaman şoföre ne gerek var? Ayarlarız gider. <laughs>
Vallahi öyle bir araba gördüm ben. Cidden.
Var canım ya.
Var var. Öyle inşallah şu düğünden sonra biz bir arabayı satarız arkadaşlar. Artık araba falan satamayız. Öyle bir şeylere girişemeyiz. Sadece bir yaptırabilirsek bir banyo yaptıracağız nişandan önce. İnşallah diyelim. Değil mi canım?
Valla nasip canım, nasip neyse olur ya.
Yan çiziyor yemin ederim. Bana İstanbul'da dedi ki tamam dedi gel gel dedi yaptıracağız dedi orayı şey. Şimdi geldi. Biz var ya ben uzaktayken sen benim her dediğimi he diyorsun ha.
Yakına gelince ne oluyor? Bir anda böyle 365 dönüyorsun Mikail.
Yok, ben asla dönmem.
Böyle olmaz. Böyle olmaz. Lütfen.
Ben hep her şeyi yarım ağız söylediğim için.
Ama sen bana yaptıracağız dedin.
Yarım ağız demişimdir ben.
Aa, neyse sağlık olsun.
Ama benim yerime niye çekmiş şimdi ya? Ben ne diyeyim buna ya?
Aynen.
Herkese hayırlı geceler, hayırlı günler.
Banyo yaptırıyoruz değil mi?
Allah'a emanet olun canlar.
Banyo yaptırıyoruz değil mi?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Banyo yaptırıyoruz değil mi?
Hayatım hayatım hadi hadi çıkalım çıkalım.
Ben yaptırırım kızlar. Ben bir oğlak burcuyum. Ne yapar ne eder? Ama ya nişandan önce ya nişandan sonra. Şimdi diyeceksiniz ki oğlunuz evleniyor, siz neyin derdindesiniz? Diyenler oluyor ya. Allah'a şükür arkadaşlar. Yaptırırız. Allah büyüktür. Benimki iptal. <laughs> Önden önden gidiyor. Görüşürüz.